Arkadaşlar hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda başlıktan da görmüş olduğunuz gibi iki bin yirmi ikinin son videosunu yapıyoruz arkadaşlar. Eğer ki videoyu beğenirseniz like atmayı, hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı, yorum atmayı da lütfen unutmayın. Hepsine kalp attığımı biliyorsunuz. Bunun dışında benim tüm sosyal medya hesaplarımı ve Problex klanımıza katılmak için yapmanız gereken klan detaylarını da bu videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Tüm detaylar orada yazıyordur. E, bu arada şunu söylemek istiyorum videoya geçmeden önce. Şu anda izlenmelerimiz çok iyi değil. Yani baktığım zaman üç yüz dört yüzlerde takılıyoruz. O yüzden bu videoya böyle iki bin yirmi ikinin son videosu olarak bir destek yapabilirseniz çok sevinirim. Yani nedense bilmiyorum, dört yüz oluyor. dört yüzü geçmiyor abi, böyle zar zor beş yüze ulaşıyor falan. Hiç anlamış değilim yani. O yüzden desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar bu videoya. Ee, şöyle sağlamından desteğinizi yaparsanız sevinirim. Evet, iyisiyle kötüsüyle iki bin yirmi ikinin sonuna geldik. Kaldı bir gün yani şurada. Yarın bir Ocak olacak ve iki bin yirmi üçe geçeceğiz. Yani arkadaşlar zaman hızlı geçiyor. Siz de ne yapıyorsanız hızlı bir şekilde yapın yani. Unutmayın çünkü zaman bayağı bir hızlı geçiyor. E, yapacak gerçekten çok fazla şey var. Şimdi ilk önce yüklemedeki elmaslarımızı alacağız. Bonus elmaslarımız var burada. üç yüz tane. Yükleme olarak bunları aldık böyle. Umarım arkadaşlar, e, ülke olarak da daha kötüye gitmeyiz ve iki bin yirmi üç hepimiz için hayırlı geçer yani. Çünkü hepimiz gerçekten psikolojik olarak da bayağı bir sıkıntılar yaşıyoruz. E, zaten neden bahsettiğimi siz anladınız bence. O yüzden bu konuları daha fazla uzatmadan hemen devam edelim videomuza. Umarım iki bin yirmi üçten sonra hepimiz için çok güzel olur. Çok güzel zamanlar geçiririz. Yeni şey de gelecek arkadaşlar yarın. Booyah Pass midir nedir? Bakacağız yani. Garena da böyle garip şeyler getiriyor. Umarım Garena da iki bin yirmi üçte kendini bitirmez. Tek isteğim bu yani. Çünkü bu oyunu seviyoruz. Bu oyunu oynuyoruz yani. Bu oyunla geliştik. Kolay kolay da bırakmak istemeyiz bu oyunu. O yüzden Evo on doksan dörde geldik. An doksan dördü alacağız bu videoda arkadaşlar. Ee, elmas ne kadar giderse gitsin. Ee, bu videoda da hadi bakayım şöyle hızlı geçmeyelim ya. Ha tamam, kutuları açacağız direkt. Güzel. on, on iki tane geldi. Fena değil. Yani belki sınav haftası diye çok izlenmiyoruzdur ama ne bileyim sanki sınavlardan önce de aynı yani. Son iki haftadır böyle dört yüzlerde takılıyor videolar. Nedenini anlamadım.
Umarım arttırabiliriz. Şu Elite Pass videosu güzel izlenmiş tabi. bin yüz olmuş şu an ama sadece o yani. Diğerlerinde bir şey yok. Umarım arkadaşlar videolarımız izlenme olarak daha yükseğe çıkabilir. Evet, beş yüz elması alacağız. Zaten biliyordum böyle olacağını. Yani. Yani bu klasik bir şey aslında. Şaşırmamamız lazım. Dedim belki sonunda çıkmaz hani. Yavaş yavaş açarsam hızlı çıkar falan ama maalesef çok iyi niyetli düşünüyoruz. <laughs> Öyle bir imkan yok. Yani hızlı da açsam yavaş da açsam bana Evo sonunda çıkar kardeşim. Ee, sağ üstte bir tane kutu var. Şimdi ona bir aynen buradan silah fişi aldık. Arkadaşlar on bir tane atölye fişi e, açmam gerekiyor. Çünkü bana sürekli diyor altı saatin kaldı, bunlar süreli falan. O yüzden on bir tane fişimizi çevirelim. Eğer güzel bir şey çıkarsa belki beğendiğim seti alabilirim. Yani beğendiğim dediğim en alttaki bakacağım. Beğenirsem alabilirim. Ay, evrim taşı. Bak yavaşça bekledim. Evrim şablon geldi. Bekleyince geldi. Bak normalde normalde bekleyince gelmez bu arada. E, tamam bekleyelim o zaman. Demek ki bir şeyler oluyor bu videoda. Dur bakalım. Tabii Evo An doksan dördü aldık ya. Hemen he. An doksan dördü aldık ya full. Tabii evrim ver. Ver tabii. Aslında evrim vermesi güzel bir şey çünkü evrimimiz hiç yoktu. dört tane oldu. Bir tane şablonumuz oldu. Şimdi on fiş harcadık. E, bir tane daha harcarsak mantıken olmuş oluyor ama yirmi fişimiz var. As acaba çevirsek mi? Kaç günü var? sekiz günü var. Ee, bilmiyorum ya. Erkek olan ne güzel biliyor musunuz? Saçı belki kullanılır. Belki saçını kullanırız yani. Pantolona bakalım. Şöyle ayakkabısı, saç falan filan. Tamam ya. Ee, dört artı bir. Bence ne yapalım biliyor musun? Beyazı alalım biz abi. Bir fiş daha harcayalım zaten. Şeyi var. Aynen süresi olduğu için. Bir tane daha harcayalım. Hadi be. Abi. Ya kanka sen dalga mı geçiyorsun benimle? Ne oluyor oğlum? Nasıl oluyor ya? Bunu yapma işte ya. Şunu veriyorsun bize. Mor var. Abi birazcık düşünelim. Arkadaşlar hepsini çevirelim bence. Yani hepsini çevirelim abi. Bir şeyler oluyor çünkü, anladın mı? Hani ne bileyim. Geliyor yani. Tamam devam. Abi. <laughs> Allah Allah. <laughs> Arkadaşlar ne bileyim iki bin yirmi ikinin son videosu diye Garena bize bir şeyler mi yapıyor? Anlamadım. iki bin yirmi ikinin son videosunda şu an atölye bayağı iyi yani. Sıkıntı yok.
Oo arkadaşlar, evrim verirse var ya yaşarız ha. Biliyorsunuz değil mi? Evrim verirse yaşarız abi. Bak söylüyorum size. Direkt geç bu sefer. Aha vermedi. Bu sefer vermedi. Tamam, dört taneden belki evrim çıkar. Geçme. Hızlı geçme lan, dur. Bekleyince oluyor. Of, çok az kalmıştı. Tamam, bir daha. Şaka maka dört tane. Aa, gene aynı yere geldi. Olsun. Arkadaşlar dört tane evrim taşımız, dört tane şablonumuz oldu. Bence bayağı yirmi fişle inanılmaz bir şansımız vardı. Ee, şimdi dört tane şablon olduğu için bir dahaki atölyede ne geleceğini bilmiyorum. Silah da gelebilir. Öyle bir şeyler duydum. Böyle vektör falan diyor ama bilmiyorum. Şimdi bir dahaki atölyede ne olursa olsun üç tane şablonumuzu şeye çevirebiliyoruz. Diğer atölyenin parçasına, şablona çevirebiliriz. Çünkü burada da aynı olay var görüyorsunuz. Önceki atölyeden kalanları yapabiliyoruz. O yüzden e, direkt üç artı bir erkeği alacağım. Pervin'de zaten kız olanı var. O yüzden ben de bunun erkeğini alayım. İkimiz de böyle kombin falan yaparız yani, ne bileyim, ortak bir kombin yaparız falan. O yüzden erkeğini aldım. Açtım direkt. Yorumlar hayırlı olsunuzu alırım bu arada. Şimdi bakın üç tane şablonum var ya. Bir dahaki atölyede bunu diğer şablona dönüştüreceğim. Anladınız mı? Beyin bedava kardeşim. Bu kadar basit. Bir tane evrim taşımız var. O bir evrimi arttırırız. Sıkıntı yok. Atölye fişi buluruz bir yerden illaki yani. Şimdi setimizi direkt e, kuşanalım şöyle. Güzel bir set baktığın zaman. Saçı çok da kötü değil. Yani böyle yanlardan saç yok. Ön ve arkada var falan. Üstte var. Tam böyle şey e, tas kafa gibi düşün, anladım. Tas kafanın beyaz hali gibi düşün. Yani beyaz saçlı hali. İyice böyle rapçilere benziyoruz. Hadi bakalım. Tabii yeni nesil rapçilerden bahsediyorum. Yani <laughs> yanlış anlamayın. Eski nesil değil. Yeni nesillerde var ya böyle yani tas kafa muhabbeti falan. Biliyorsunuzdur illaki. Ee, burada silah kutularımız da dursun böyle. Tamam, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, An doksan dörde diyor ki bize on parça yüz elmasa al. O yüzden de ben alıyorum hemen. Ve iki seviye yapıyorum. Yorumlara hayırlı olsunuzu alırım arkadaşlar. iki seviye An doksan dört yaptık. Oyunun en iyi An doksan dördü bu. Çünkü Evo arkadaşlar. Bunu da aldık böyle. İfadesi de güzel bu arada. Yani hiç de kötü değil. Bence güzel bir ifade harbiden. Ee, silah olarak da süper zaten. E, görüntüsü süper. Her şeyi süper. Evo olduğu için en iyi An doksan dört bu arkadaşlar şüphesiz.
Şöyle bakalım. P doksanda böyle yirmi dört saatlik atış hızı bir, menzil bir olan bir P doksan görüyoruz. E, burada da yine şöyle arkadaşlar iki seviye lobide gösterelim. Oyunun en iyi An doksan dördünü aldık. iki bin yirmi ikinin son videosunda böyle güzel bir silah ve en iyisi hasar bir, atış hızı bir şu an. Bayağı ama seri olduğunu düşünüyorum yani. Görüntüsünden belli zaten. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanala hala abone değilseniz olup bildirim zilini açmayı, yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bu videoya özel bir desteğinizi bekliyorum. Yeni yılda görüşmek üzere arkadaşlar. Seneye görüşürüz. Bu espriyi yapmasaydım olmazdı. Hoşça kalın. Beroyun'la kalın.